Tarihin öyle anları vardır ki devasa bir dalga en yüksek noktasına ulaşır, tam kıyıdaki şehri yutmak üzereyken açıklanamaz bir şekilde geri çekilir. 452 yılı işte böyle bir andır. Dalganın adı Attila'ydı. Şehrin adı ise Roma. Avrupa'nın üzerinde bir asırdır Hunların gölgesi dolaşıyordu. Asya'nın derinliklerinden kopup gelen bu gizemli süvariler aniden ortaya çıkmış ve karşılarına çıkan her şeyi ezip geçmişlerdi. Ama hiçbiri Attila gibi değildi. O sadece bir lider, bir kral değildi. O, Tanrı'nın kırbacıydı. Adı fısıldandığında krallar titrer, imparatorlar dize gelirdi. Onun olduğu yerde çimen bitmez, onun geçtiği topraklara medeniyet bir daha uğramaz denirdi. 451 yılında Galya topraklarındaki Katalon Ovası'nda tarihin en kanlı savaşlarından birinde Roma ve müttefikleriyle karşılaşmış, iki taraf da korkunç kayıplar vermiş ama kesin bir sonuç alınamamıştı. Bu savaş Attila'nın durdurulabileceğini değil, sadece yavaşlatılabileceğini göstermişti. Ve şimdi, bir yıl sonra 452'de Attila intikam için geri dönmüştü. Bu kez hedefi daha büyüktü. Bu kez hedef Batı'nın kalbiydi. İtalya'ya girdiğinde onu durdurabilecek hiçbir güç yoktu. Ordusu bir çekirge sürüsü gibi Alpleri aşmış ve Po Ovası'na yayılmıştı. Aquileia gibi müstahkem şehirler yerle bir edildi. Taş üstünde taş bırakılmadı. Milano ve Padua gibi zengin merkezler yağmalandı. Dehşet o kadar büyüktü ki Attila'nın zulmünden kaçan insanlar denizin ortasındaki bataklık adalara sığınarak gelecekte Venedik adını alacak o eşsiz şehri kurdular. Batı Roma İmparatoru 3. Valentinianus korku içinde başkent Ravenna'ya kaçmıştı. Ordusu darmadağındı, generalleri çaresizdi. Roma, tarihin en büyük fatihlerinden birinin karşısında yapayalnız ve savunmasızdı. Attila'nın süvarileri Mincio Nehri kıyısına ulaştığında Roma'ya giden yollar ardına kadar açıktı. Şehrin yağmalanması, yakılması ve tarihten silinmesi artık sadece an meselesiydi. Bütün dünya nefesini tutmuş, kaçınılmaz sonu bekliyordu. Ama o son hiç gelmedi. Attila avucunun içindeki şehre dokunmadı. Mincio Nehri kıyısında tarihin akışını değiştiren o gizemli buluşmadan sonra ordusuna geri dönme emri verdi ve İtalya'dan çekildi. Peki neden? Onu ne durdurmuştu? Binlerce yıldır tarihçilerin, ilahiyatçıların ve hikaye anlatıcılarının aklını kurcalayan bu sorunun cevabı tek bir gerçekte değil, birbiriyle iç içe geçmiş üç güçlü teoride saklıdır.
Şimdi o nehir kenarına gidelim ve tarihin en büyük gizemlerinden birinin perdelerini aralayalım. Teori 1, İnancın gücü ve ilahi müdahale. Roma'da panik hakimdi. İmparator kaçmış, ordu dağılmıştı. Şehri koruyacak ne bir kılıç ne de bir kalkan kalmıştı. Geriye tek bir güç kalmıştı: İnanç. Ve o inancın yeryüzündeki temsilcisi yaşlı ve karizmatik bir adamdı. Papa I. Leo. Leo, tarihin en çalkantılı dönemlerinden birinde papalık makamında oturuyordu. O, sadece bir din adamı değil, aynı zamanda cesur bir lider ve usta bir diplomattı. Şehrin kaderinin kendi omuzlarında olduğunu biliyordu. Yanına birkaç senatör ve din adamını alarak belki de bir intihar görevine doğru yola çıktı. Amaçları Tanrı'nın kırbacını sadece sözlerin gücüyle durdurmaktı. İki figürün Mincio Nehri kıyısındaki karşılaşması sanat ve efsane tarihine sonsuza dek kazınacaktı. Bir yanda atının üzerinde, zırhları içinde, arkasında on binlerce savaşçının beklediği dünyanın efendisi Attila. Diğer yanda ise mütevazı kıyafetleri içinde, elinde asasından başka silahı olmayan yaşlı ve silahsız Papa Leo. Aralarında ne konuşulduğunu kimse tam olarak bilmiyor. Kayıtlar yetersiz. Ama nesiller boyu anlatılan Hristiyan efsanesine göre o an göksel bir mucize gerçekleşti. Papa Leo konuşurken Attila'nın gözleri onun arkasında bir noktaya takıldı. Efsaneye göre Papa'nın iki yanında bulutların içinde ellerinde alevden kılıçlar tutan iki heybetli figür belirmişti. Bunlar Roma'nın koruyucu azizleri Havari Petrus ve Pavlus'tan başkası değildi. Göksel savaşçılar eğer Roma'ya dokunursa onu ve ordusunu yok etmekle tehdit ediyorlardı. Attila hayatı boyunca sayısız orduyu ve kralı dize getirmişti. Ama karşısında duran bu ilahi güce karşı çaresizdi. Bu manzaradan dehşete düştüğü, atından indiği ve yaşlı papanın önünde saygıyla eğilerek şehre dokunmayacağına dair söz verdiği söylenir. Bu hikaye yüzyıllar boyunca papalık makamının gücünü ve otoritesini pekiştiren bir temel taşı oldu. İnancın kılıca, ruhun maddeye karşı kazandığı mutlak bir zafer olarak anlatıldı. Modern tarihçiler bu mucize anlatımına şüpheyle yaklaşsa da olayın psikolojik boyutunu göz ardı edemeyiz. Attila, Bozkır'ın şamanist geleneklerinden gelen gökyüzüne, ruhlara ve alametlere inanan bir adamdı. Papa Leo'nun sarsılmaz cesareti, kendinden emin duruşu ve belki de o ana denk gelen bir doğa olayı, bir şimşek ya da tuhaf bir bulut kümesi, Attila'nın batıl inançlarını tetiklemiş ve onu gerçekten de ilahi bir güçle karşı karşıya olduğuna ikna etmiş olabilir miydi? Belki de mucize gökyüzünde değil, Attila'nın zihninde gerçekleşmişti. Teori 2. Pragmatik general ve savaşın gerçekleri. Efsaneleri ve mucizeleri bir kenara bırakıp Attila'yı bir şaman kral olarak değil de dahi bir komutan olarak ele alalım. Pragmatik bir lider, Roma kapılarındayken ne görürdü? Sadece zaferin parıltısını mı? Yoksa yaklaşan tehlikeleri mi? İkinci teoriye göre Attila'nın geri çekilmesinin sebebi ilahi bir korku değil, son derece dünyevi ve stratejik hesaplamalardı. Her şeyden önce Attila'nın devasa ordusunun lojistiği alarm veriyordu. İtalya bir önceki yıl ciddi bir kıtlık yaşamıştı ve topraklar Attila'nın on binlerce askerini ve atını besleyecek durumda değildi. Aç bir ordu, disiplinsiz bir ordudur. Dahası Hunların kamp kurduğu nemli ve sıcak Po Ovası'nda salgın hastalıklar baş göstermişti. Dizanteri ve sıtma gibi hastalıklar kılıç darbelerinden daha fazla savaşçıyı yatağa düşürüyordu. Açlık ve hastalıkla zayıflamış bir orduyla Roma gibi büyük bir şehrin uzun sürebilecek kuşatmasına girişmek büyük bir riskti. Ancak en büyük tehlike güneyde değil, Attila'nın sırtını döndüğü doğudaydı. Attila İtalya'da ilerlerken Doğu Roma İmparatoru Marcianus boş durmamıştı. Attila'nın Tuna Nehri'nin kuzeyinde, yani Hun İmparatorluğu'nun kalbinde bıraktığı topraklara bir ordu göndermişti. Ana vatanı saldırı altındayken Attila İtalya'da ne kadar oyalanabilirdi? Roma'yı kuşatmak ona hem zaman hem de asker kaybettirecekti. Bu sırada doğuda topraklarını kaybedebilirdi. Ve son olarak en basit ama en etkili sebep para. Papa Leo ve beraberindeki heyet Attila'nın karşısına sadece dualarla çıkmadı. Yanlarında Roma'nın hazinesinden toplanan devasa bir fidye, tonlarca altın getirmişlerdi. Attila kariyeri boyunca yıkımı bir tehdit olarak kullanmış ve asıl amacına, yani servet elde etmeye bu yolla ulaşmıştı. Belki de asıl hedefi hiçbir zaman Roma'yı yakmak olmadı. Asıl hedefi Roma'yı iflas ettirmekti. Şehri kuşatmanın risklerini almak yerine zaten kendisine sunulan devasa serveti alıp geri çekilmek pragmatik bir komutan için en mantıklı seçenekti. Zaferini ve zenginliğini garantilemiş, ordusunu daha fazla yıpratmadan ana vatanını savunmaya dönmüştü.
Bu bakış açısına göre Attila bir mucizeyle değil, zekice bir pazarlıkla durdurulmuştu. Teori 3. Batıl inançlı kral ve şehrin laneti. Üçüncü ve belki de en ilgi çekici teori, ilahi olanla dünyevi olan arasında bir köprü kurar. Bu teori, Attila'nın ruh dünyasına, Bozkır'ın kadim korkularına odaklanır. Attila, Tanrı'nın kırbacı olabilirdi ama o da nihayetinde ölümlü bir insandı ve kendi kültürünün batıl inançlarına derinden bağlıydı. O dönemde hafızalarda hala taze olan bir olay vardı. Sadece 42 yıl önce 410 yılında Vizigotların kralı Alarik, Roma'yı tarihte ilk kez yağmalamayı başarmıştı. Bu tüm dünya için şok edici bir olaydı. Ancak Alarik'e ne oldu? Bu büyük zaferinden sadece birkaç ay sonra gizemli bir şekilde hastalanarak öldü. Bu olay o dönemin insanları için basit bir tesadüf değildi. Bu bir lanetin kanıtıydı. Ebedi şehir, Roma'yı kirletmeye cüret eden herkes, tanrıların ya da şehrin kadim ruhlarının gazabına uğrayacaktı. Bu inanç sadece Romalılar arasında değil, Roma ile temas eden tüm barbar kavimler arasında yayılmıştı. Attila'nın danışmanları ve şamanları ona Alarik'in kaderini hatırlatmış olabilirler mi? Ona, Roma'ya dokunmanın uğursuzluk getireceğini, böyle bir zaferin bedelinin kendi canı olacağını fısıldamış olabilirler mi? Attila sayısız savaş kazanmış, tanrılardan kut aldığına inanan bir liderdi. Bu ilahi gücü ebedi şehrin lanetiyle riske atmak istememiş olabilirdi. Milyonları titreten adam belki de kendisi göremediği, anlayamadığı bir güçten, bir lanetten korkmuştu. Papa'nın dualarından ya da Doğu Roma ordusundan daha çok Alarik'in hayaletinden çekinmişti. Bu üç teori, inanç, strateji ve batıl inanç, aslında birbirini dışlamaz. Aksine Attila'nın kararını şekillendiren karmaşık bir denklemin parçaları olabilirler. Papa Leo'nun cesareti onu etkilemiş. Ordusundaki hastalık ve açlık onu endişelendirmiş. Doğudan gelen saldırı haberi onu stratejik düşünmeye itmiş ve Alarik'in laneti de son darbeyi vurarak onu geri çekilmeye tamamen ikna etmiş olabilir. Peki sonra ne oldu? Attila İtalya'dan çekildi. Ancak kaderin onun için başka planları vardı.
Roma'nın lanetinden kaçmış olabilirdi ama kendi kaderinden kaçamadı. Sadece bir yıl sonra 453'te yeni bir evlilik yaptığı gecenin sabahında otağında ölü bulundu. Resmi sebep burnunun kanaması sonucu kendi kanında boğulmasıydı. Ancak bu ani ve tuhaf ölüm onun bir suikasta kurban gittiği ya da Roma'nın lanetinin onu bir yıl gecikmeyle de olsa yakaladığı söylentilerini alevlendirdi. Attila'nın ölümüyle birlikte Hun İmparatorluğu da hızla dağıldı. Onun dehası ve karizmasıyla bir arada duran devasa yapı oğulları arasında bölündü ve kısa sürede tarihe karıştı. Peki ya Roma'yı yaksaydı, tarih nasıl değişirdi? Batı medeniyetinin sembolü olan bu şehrin yok edilmesi sadece siyasi değil, aynı zamanda derin bir psikolojik yıkım olurdu. Papalık belki de hiçbir zaman Orta Çağ'daki gücüne kavuşamazdı. Avrupa'nın kültürel ve dini haritası tamamen farklı çizilebilirdi. Attila'nın o gün Mincio Nehri kıyısında verdiği karar sadece bir şehri kurtarmadı. Aynı zamanda gelecekteki bir dünyanın da şekillenmesine izin verdi. Sonuç olarak Attila'yı neyin durdurduğunun tek ve kesin bir cevabı yok. Belki de bu gizem hikayeyi bu kadar ölümsüz kılan şeydir. O gün o nehir kıyısında Tanrı'nın kırbacı, inancın gücüyle mi, savaşın gerçekleriyle mi, yoksa kadim bir lanetin fısıltısıyla mı durduruldu, asla tam olarak bilemeyeceğiz. Ama bildiğimiz bir şey var. O an tarihin akışı değişti ve bir dalga tam kıyıyı yutmak üzereyken sessizce geri çekildi. Bu gibi videoların devamını istiyorsanız beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Görüşmek üzere.